Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoda bazı anime karakterlerinden göstereceğim. Belki biliyorsunuzdur. Bunlar figürleri. Şimdi ilk önce anime karakterleri. Ben bazılarının adlarını unuttum. Hatta iki tanesini bilirim sadece. Diğerlerinin adlarını tamamıyla unuttum. Şimdi ilk olarak bu var. Bu karakter şöyle takıldı. Yalnız ama zor takıldı. Altında şöyle amblem var. Bu karakterin adı Itachi. Şöyle kırmızı gözlü. Sonraki karakterimiz, adını bilmiyorum. Hatta arkası çıktı şu an. Şöyle ama kıza benziyor ama kız değil, erkek. Bu da altındaki amblemi. Hepsinin bir amblemi var. Bu çıkıyor. Hatta şöyle arkalarından giriyor. Şöyle bir delikleri var. Oradan giriyor ama bunu şimdi böyle koyacağım. Ama bu karakter var. Ben bunun adını bilmiyorum. Şimdi bazılarınız belki şurası kanıyor sanmıştır. Şu kafasındaki yer. Ama işte kanamıyor. Onun doğum izi gibi. Yani işareti. Bunun da amblemi böyle. Hatta bunun arkasında çantası bile var. Sıra adını unuttum. Bu maskesi bu arada. Salyangoz hani şeye benziyor ama maskesi. Şöyle arkası falan. Saçlarım. Hatta bu da çıktı. Bunun amblemi de şöyle. Sıra böyle bir adam var. Bu adam da adını unuttum ama annem neydi? Şu an çok hatırlamıyorum çünkü çok önce izlemiştim ben Naruto'yu. Yeni bölümlerini falan da fazla izlemedim. Belki aranızdan bilenler vardır. Ve en son karakterimiz Naruto. Bunu bilmeyen yoktur. Zaten adı da Naruto. Animenin adı. Hatta öyle güzel yapmışlar ki şurası falan uçuyormuş gibi. Hatta bunun bacakları yere azıcık değmiyor demek ki. Ama onun yüzü çok tatlış. Bir de şöyle bir karakter var. Bunu elime aldım çünkü çok büyük. Uçuyormuş gibi. Bu One Piece'ten. One Piece diye bir animeden. Arkadaşlar yine bir bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.